Ananı sik- Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar Amnesia Rebirth'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet, continue diyelim. Evet, en son burada kalmışız. Şimdi dostlar, ben e, daha önce bunu çektim ama ne hikmetse yine kaydetmemiş. E, kaydetmediği için de baştan çekiyorum. Ta oyunun en başından beri uğraştım, anca geldim buraya. Ondan sonra laptop bozuldu falan, tamirciye verdim işte bilmem ne falan, yani bir sürü olay oldu. Evet, burada bir şey varmış. Alice Harikalar Diyarı mı? Yazar kimmiş lan? Lewis Kahn falan diye biri. Tamam. Bu bizim oyuncağımız mı? Uçaktaki oyuncak bu. Okey. T. Tamam.
Food is ready. Oh, can I see?
It's not finished.
Hmm.
Bitmedi diyor.
It's terrible.
Hmm diyor.
Absolutely terrible.
Get out of here! I... I have to remember. Find Salim.
Hatırlıyorum diyor. Çok özlüyor kocasını ya, belli. Amına koyayım, o da siki gibi olmuş bu ya. O da uçaktaydı hatırlarsınız. Oyun. Bu ne?
I was sixteen, I think.
Tamam tamam lan.
And I must have driven him crazy.
Dokunma.
But no curfew, no locked doors. Just as I said it was, so I would always find my way home.
Oğlum dokun. Dokunma diyor.
I wish I'd known him better.
Oğlum bir şey oluyor.
So do I.
Abi ödüm patlıyor ya. Bu ne?
I don't care about the paperwork. This is as official as I need it to be. I love you, Salim. Put the damn ring on.
Seni seviyorum Salim diyor.
<laughs> Oh, my heart. I will put the damn ring on.
Benim kalbim diyor. Vay. Çok romantik. <laughs>
And you will wear mine.
Ne oluyor lan?
Salim?
Aa Salim!
Salim?
I'm here.
Oğlum Salim lan! Koş! Salim!
No. Alice?
Alice!
No, no, no.
Gitme!
Alice! Alice!
No.
Ne oluyor amına? O ne lan? Al. Geldik yine amına kodum mağarasına ya.
What? Alice? Salim?
Yok bir içi amına. Bu arada çocuğumuz varmış. Alice.
It felt so real.
Vay be. Heh, gör.
Huh? Something's different.
Bazı şeyler farklı diyor.
I feel like I can't fit my body.
Dokunuyorum diyor.
Oh, what the hell are we?
Vücudumu dokunamıyorum diyor.
My gut feels like... Oh.
Okuyamadım orayı.
Oh.
Ne oldu amına koyayım? He? Aa kibrit. Oğlum biri konuşuyor.
Try to keep calm. That's what the doctor said. Maybe it wasn't a dream. It's like a hole between worlds. A tear, a rift.
O ne lan? Bu mağara var ya çökecek. Oğlum biri konuşuyor. Vallahi biri konuşuyor ya. Ananı sik. Tahta çıkacak şimdi. Aha.
Oğlum, Oğlum çok korkuyorum ya. Sen sen misin korku oyunu oynayan amına? Öldük mü? Ne oluyor amına koyayım ya?
What's happened?
Ne oluyor diyor. Kadın aklımı okudu amına. Oğlum bir şey çıkacak. Vallahi bir şey çıkacak ya. Aha. Biz burada yalnız değiliz abi. Yak lan şunu.
Oh, thank the Lord.
Şunu da yak. Biz burada yalnız değiliz abi. Kesin ya. Ne oluyor lan? Oğlum bir, bir ses var ama ne sesi bu? Aşağı düşeceğiz. Aha. Merdiven. Bu ne? Salim. Aa.
So, Salim's the one, huh? Hey, don't look at me like that. I get it. I really do. Just surprised it took you so long to realize it.
He. Bu arada Hank kim amına? Olduk ya. Buradan mı gidiyoruz? Yol buraya göster abi. Çünkü yer yok. Yo. Ne oluyor? Çok kötü düştüm. Salim kesin kaçırıldı abi. Bu arada hiçbir bok görmüyorum. Oğlum hiçbir bok görmüyorum ki.
What's that down there? He was here.
Aa!
He was...
Hayati, we said we would put him away. What's wrong?
Nasıl lan?
Poor monkey. We should clean him. Stitch him up here. He is so tattered.
He?
Oh, my heart.
Benim kalbim diyor. O ne diyor?
Alice.
Alice.
Alice will have a sister. I'm pregnant.
<gasps> Oha! Hamileymiş lan. Al onu al. Heh.
I remember. Oh, shit. Shit. I remember.
Hatırlıyorum. Hamileyim diyor.
Pregnant. Oh, Salim.
Oha!
I remember telling him in Paris.
Paris'te. Oha.
The expedition. We nearly didn't come because I was... I am.
Oha çıkış.
I am going to have another child.
Oha kardeşi olacak Alice'in.
Salim, where did you go?
Oğlum hamileyiz lan. Abi çıkış orada ya, inanamıyorum ya. Çok karanlık abi. Aha. Bir şey çıkacak.
Salim?
Ya dur amına koyayım.
No, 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 oh no, please. No, no,
O bulduk.
no. <laughs> Salim, no, please, my love. I'm here. I'm here now, please stay, stay for me, please. <gasps> My heart. You're my heart.
Ölme lan.
<laughs> What do I do? What do I do now?
Ölme lan.
I was supposed to find you.
Ölme lan, ölme. Bırakma lan bizi.
Still warm. Still warm.
Bırakma lan bizi, bırakma.
My God, if only I'd been there. Why wasn't I here? Why weren't we together?
Lütfen. Salim.
I know there are no Live. It does not hurt now. I have lost you, Tasi. It is only for a time. I know you will escape. You carry something so precious. Live for us, Tasi. Live for the child. Live and be free.
Ne yaşaması lan, bıraktın lan bizi.
And one bright day we will all be together again. Know that you are my heart.
<laughs> F neymiş? Aa. Salim.
I wish you had waited for me. Even a little longer.
Kim yaptı lan bunu?
You are my heart, Salim.
Kalk lan, ne olursun kalk lan. Oğlum hamileyiz lan, bırakma lan bizi. Salim.
What? I can't stay here. I'm so, so sorry, my love.
Burada kalamam diyor.
I'll do everything I can to keep her safe.
Ananı sikeyim ya. Biz de öleceğiz burada, biz de. Öldü. Oyun bitti mi? Bu kadar kısa değildir oyun ya.
Fuck. Fuck this, I can't.
Biz nasıl yaşayacağız lan?
Why did you have to go? No. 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 Don't be so fucking selfish. It's not just about you anymore. Live.
Bu ne ya?
Live for the child.
Çocuğum için yaşa diyor.
Come on.
Çocuğun için.
There's got to be something you can do.
Bu ne ya?
O neydi? Neyse dostlar burada bitirelim ya. Daha fazla devam edemeyeceğim çünkü. İnanmıyorum ya. Salim öldü abi. Çok çabuk oldu bu ya. Bu kadar beklemiyordum ben gerçekten. Ya finali söyleyeyim mi? Bence finalde hani Salim falan bulurduk diyordum. Kavuşuruz diyordum ama yok. Adam öldü lan. Orada tutamadım kendimi ya, ağladım ya. İlk defa ağlıyorum bir video için. Bir de hamileymişiz lan. Vay amına koyayım. Neyse dostlar bakalım başımıza daha neler gelecek. Bu arada korktum yani, o aniden çıkan bir şey var amına koyayım, bıktım ondan ya. Hem üzüldük hem ağladık. Bakalım. Daha başımıza neler gelecek ben de biliyorum dostlar. Hepinizi seviyorum, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Amnesia Rebirth bölümlerinde görüşmek üzere. Bu arada hani buralar kadar gelmemiştim ben. Çektiğimde başka yerlerdeydim. Ama Salim'i bulduk amına koyayım, vay be. Ama işte adam ölmüş. Hepinizi seviyorum, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Amnesia Rebirth bölümlerinde görüşmek üzere.
Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only one.